Türkiye'nin üç e, ehemmiyetli üniversitesinden e, çok güzide bilim adamlarımız bugün burada Edirne'de e, belki de Türk tarihinin en büyük şahsiyetlerinden bir tanesinin e, hatırasını yaşatacak burada e, güzel bir müzeyi oluşturmak için ona altlık teşkil edecek bilimsel temeli oluşturmak üzere bir araya geldiler. Edirne'mize de şeref verdiler. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hazırlık e, konferansı yapıyoruz. Bu e, yapacağımız konferansta üç üniversitemizden e, bilim adamlarımız İstanbul Üniversitesi'nden, Trakya Üniversitesi'nden ve Fatih Üniversitesi'nden bilim adamlarımız kuracağımız Fatih Müzesi ile ilgili ve bu müzede nelerin bulunması gerektiğiyle ilgili ve bu müzenin organik yapısının ne şekilde oluşturulması gerektiğine ilişkin bugün burada bilimsel temelli bir çalışma yapacaklar. Bilimsel temel bu şekilde hazırlandıktan sonra yapacağımız uygulama projesini de buradan çıkacak olan bilgilere göre biz şekillendireceğiz ve Türkiye'de belki de geçmişi anlatan ama geleceğin teknolojilerini kullanan harikulade bir müzeyi beraberce gerçekleştireceğiz.